Türkiye'de yaşanan iklim değişikliği nedeniyle azalan yağışlar ve artan sıcaklıklar barajların ve göllerin çekilmesine, yeraltı sularının da azalmasına neden oldu sevgili izleyiciler. Bu durum yağışların kıymetini biraz daha arttırdı sevgili izleyiciler. Van'da etkili olan yoğun kar yağışı iklim değişikliği nedeniyle su seviyesinde büyük düşüş yaşanan Van Gölü için umut oldu.
Van'da etkili olan yoğun kar yağışı iklim değişikliği nedeniyle su seviyesinde büyük düşüş yaşanan Van Gölü için umut oldu. Türkiye'de yaşanan iklim değişikliği nedeniyle azalan yağışlar ve artan sıcaklıklar barajların ve göllerin çekilmesine, yeraltı sularının da azalmasına neden olmuştu. İklim değişikliğinden etkilenen Van Gölü'nün de su seviyesi çekilerek korkutucu boyuta ulaşırken bu yıl Van ve çevre illerde etkisini gösteren yağışlar herkesi sevindirdi. Yoğun kar yağışı Van Gölü başta olmak üzere bölgedeki sulak alanlar için umut oldu. Van 100. Yıl Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Coğrafya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Faruk Alaeddinoğlu son zamanlarda artan yağışları yaşanan kuraklığa karşı olumlu gördüklerini belirtti.
Bir kar yağışı var. Hakikaten son birkaç gündür özellikle Türkiye'nin tamamında, hatta dünyanın birçok bölgesinde çok şiddetli bir kar yağışı var. İşte geçen yıl yaşanan o kuraklıktan sonra bu kar yağışı tabii insanların arzu etmediği, yani bu soğuğun, bu şiddetli işte o kar yağışı ile birlikte yaşanan o olumsuzlukların insan hayatının başta ulaşım sistemleri olmak üzere o yaşattığı olumsuzlukları bir tarafa bırakırsak şüphesiz kar yağışı bizim için her zaman özellikle bu havza için anlamlı. Çünkü düşen her kar yağışı bize aslında toprağa sızan su miktarındaki fazlalığı ifade ettiği için üzgünüm ama seviniyoruz. Bir taraftan insan hayatını olumsuz etkiliyor ama diğer taraftan bizim önümüzdeki yıllarda kullanmamız gereken o içme ve kullanma suyunu sağlayacağı için de tabii ki olumlu bir gelişme.
Alaeddinoğlu artan yağışlara karşı yaz mevsiminde sıcakların artacağını belirtti.
Birçok yere yağış düşmezken bir alana yoğun bir şekilde bir yağış düşecek ve o bölgede yaşayan belki birçok yerleşmenin, insanımızın bundan zarar görmesine neden olacak. Ya da çok şiddetli soğuklar göreceğiz. Yani hiç görmediğimiz soğuklar. Ya da çok şiddetli sıcaklar göreceğiz. Bugüne kadar hiç görmediğimiz. Yani bundan sonra önümüzdeki bütün süreç bu şekilde devam edecek. Yani bunlarla çok daha sık karşılaşacağız. Şiddetli sıcaklıklar, şiddetli soğuklar, şiddetli yağışlar. O hani 1-2 derece sıcaklıkta ne var ki, ne fark eder dediğimiz o 1-2 derece sıcaklık işte bunlara neden oluyor.
Bu ekstremleri görmemize neden oluyor. Dolayısıyla havza açısından da geleceğe ilişkin evet bunları göreceğiz. Dolayısıyla bunlara ilişkin tedbirler, önlemler, insan hayatını daha kolaylaştırıcı önlemler alması gerekiyor.